Şarköy 59.
Şarköy 59 hesabımıza abone olmayı unutmayın.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Çöp arabası da çok güzel bir zamanlama yapmış. Bravo. Buradan düşmeden çıkabilir miyiz? Herhalde çıkarız. Lan bacaklarıma falan her tarafıma tiken dolaşmış ya. Bir yerde durup temizlemem lazım, rahatsız ediyor. Nerede duracağım ki? Bu arkada araçlar var şimdi. Durmam lazım. Temizlemem lazım. Şimdi ona ben zaman ayıramayacağım. İsmail geçti. Gökhan Emlak'tan satılık diyor. Benim acelem yok dayı oğlu. Sen gideceksen git. Her taraf yemyeşil, ne kadar güzel. Başaklar kim yerde sararmış, kim yerde biçilmiş, kim yerde yemyeşil. Yine bakanlar da yeni yeni büyümeye başlamış. Temmuz, Ağustos gibi kıvama gelecek bunlar.
Her yerde farklı galiba bu ayçiçeğin ismi. Güne bakan, gün döndü ayçiçeği. Gün döndü ayçiçeği, güne bakan. Şuradan aşağı mı insem acaba ya? Şuradan aşağı ineyim ben. Burada çok vın vın araç sesleri. Şuradan ha ben teyze kızın orayım ya. Bursa'ya giderken beraberdik feribotta. Teyze kızı dönüp gelmiştir. İyi aklıma geldi bak. Unutmuştum. Baby shark tut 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 tut, baby shark tut tut. Şurada da var ne güzel ıhlamur. Oh çok şükür. Evet, geçen beton atılıyordu caminin kubbesine. Yarıda bırakılmış. Ya bilinçli ya bilinçsiz. Bence bilinçli yaptılar galiba onu ki. Yoksa orada insan duramaz. Şimdi betonu yukarıdan aşağı doğru doldura doldura gelecekler herhalde. Aşağıda malayla düzeltip devam edecekler herhalde. Bilmiyorum ki sürekli takip edemiyoruz. Burada değiliz. Burada olanlar görür. Nasıl bir işlem yapıyorlar. Demirler ortada çünkü. En üst kısmında şeyler de görülüyor. Tahta kalıplar da görülüyor. Sahibinden satılık dubleks yazıyor şurada arkadaşlar. Ekran görüntüsü alıp telefon edebilirsiniz. Teyze kızı inşallah bahçededir de biraz makara tukara yapalım. Oradan devam ederiz yolumuza. Teyze kızı yok piyasada.
Neyse başka zaman uğrarız. Görünürde kimse yok. Ben bağırmayı pek sevmem. Burada olsaydı sohbet ederdik biraz. Şurada da erik ağacı herhalde. Oo, erikler bayağı olmuş. Altına bile dökmeye başlamış. Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin. Seviyorsan beni oturup içeceksin. Rüzgar yüzüme yüzüme vuruyor.
Şurada bir yat gibi bir şey var ama yat mı kalk mı belli değil. Demirlemiş oraya. Önünden şeyden belli. Şurada azıcık durayım ya. Şu şeyi. Şunlar girmiş. Rahatsız ediyor.
Hasan amca.
Aa, sen buraya kadar bisikletle geldin. Bravo. Şey de almışsın. Harika. Çok güzel ya.
Görüşürüz abi.
Vallahi çok güzel, harika. Süper. Baban kafede mi?
Orada abi.
Hadi görüşürüz. Mustafa Reis'in torunu. Babası kızını gezdiriyor. Çıkaramadım ya tek elle. Birkaç tane daha var, bacağımı rahatsız ediyor. Artık eve gidince temizleyeceğiz. Biz bunlara küçükken sipsi diyorduk. Siz ne dersiniz bilmiyorum da. Çok pis bir şey. Bisiklete aparat almışlar bebek için. Çok hoş bir şey. Rahat rahat bisiklete bebeğini gezdirebiliyorsun. Harika, hoşuma gitti. Güzelmiş. Sadece güneşlenenleri görüyorum kenarda. Ama denizde kimseyi göremiyorum. Göreceğim ya. Ümidim var bugün. Güzel birini <laughs> göreceğim bugün. Ama iskelede göreceğim, ama burada göreceğim.
Şurada var. Şişe. Ama suda değiller. Karada. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Bugün bir yolu bol bol kat ettik. Hala denize giren göremedim ya. Şarköy'de öyle garip araçlar görebilirsiniz. Her tarafta bolca mevcut. Birisi Galatasaray nasıl uçuruyor.
Evet, merkeze geldik sayılır. Allah'ım sana çok şükür yarabbim. Biraz yoruldum ya. Yavaş yavaş sağ taraftaki standlar hazırlıklarını bitirmişler diyebiliriz. Yakın bir zamanda açılır. Zıp zıplar da hazırlanmış. Çocuklar için her şey hazır. Bir ne var? Çocuklar yok. Su demek ki <laughs> sıcak değil. Denize giren kimseyi göremedim vallahi. Kimse yok. Şuraya bakayım. Vallahi yok. Sağlık olsun. Başka zaman artık. Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.